Selamünaleyküm. Otlasınlar diye, alışsınlar artık diye. Bakalım bağlarken zorluk çekeceğiz mi? Daha biz de yabancısıyız hayvancılığın. Hayvanlar da bize yabancı. Şöyle bahçede bayağı bir ot var zaten. Buralarda otlarlar. Bu bahçenin otu dört beş ne tahminimce yeter herhalde şu anda. Evet, artık iyice alıştılar. Gördüğünüz gibi. Hayvanlar. Bir tane de şu arkada kuşumuz var, görüyorsunuz mu bilmiyorum da. Sürekli bu kara ineği takip ediyor arkasından. İçeridekiler bağırıyor, onlar da çıkmak istiyor da. Onları çıkarırsam baş edemem hepsiyle. Zaten o kadar bahçede de şimdi şey yapamam, birbirine girer hepsi. Bunlar mera hayvanı olduğu için bir de alışkınlar gezmeye. Onları ben geldiklerinden beri daha hiç çıkartmadım. Yonca da çıkmaya başladı maşallah. Bu ara yağmurların yağması iyi oldu. Yağmasaydı buradan yağmurlama sulama düşecektim. Yıkayacaktım. Şey sulayacaktım. Burada da ot. Onlar da çıkıyor. Yeşermeye başladılar artık.
Diğer üç simenter düveyi on beş iki yüz elliye sattım. Şu hayvan bir ay var doğumuna. beş buçuk, beş bin beş yüz aldım. Diğerini de bir aydan yakın var. Onu da dört yedi yüz elliye aldım. Şimdi yerlerine bir tane daha hayvan almayı düşünüyorum. Bulabilirsem yine Jersey. Özellikle tercihim. Çünkü sütü kaliteli olduğu için bir tane daha hayvan alacağım böyle. Diğer üçünün yerine böyle üç tane yerli Jersey hayvan almış olacağım. Kurbandan sonra da komple borçlarımı kapatıp inşallah elimde bir para kalırsa yine ona da hayvan alacağım. Birbirlerinden korkuyorlar biraz yaklaşınca. Ama zamanla alışırlar, şey yaparlar. Şu anda ilk çıktığı için yabancılıyor. Etrafta ne var ne yok. Yürü. Yürü git, yürü. Yürü, yürü. Hah. Kara inek de şimdi yanına gelir bunun. O bunu takip ediyor zaten. Bu içeridekiler de çıkmak istiyor ama dediğim gibi şu an <laughs> bunları çıkarma şansım yok. Bir de bunları meraya çıkarırsam kilo kaybı olur diye düşünüyorum. Herkes öyle diyor yani. Yeşili fazla yedirmemek gerekiyormuş. Ee, o yediğim hasıllar, yedirdiğim hasıllar da yeşilden çok onun taneleri ve köklerinde protein değeri olduğu için o yüzden yediriyorum. Hayvana yeşil ot yedirince eti cıvık oluyor diyorlar.
Şimdilik böyle devam edeceğiz. İlerleyen zamanda bakalım ne olacak. Hep beraber göreceğiz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.